Merhabalar, ben İlker Akanter. Teknoloji Odası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Sizlere daha önce N A S'larla ilgili birkaç tane video yapmıştım. Raspberry Pi'ye kurmuştuk, bilgisayarı kurmuştuk. Şimdi de eğer evinizde Asus modem ya da router varsa bunları nasıl birer N A S'a çevirebilirsiniz bunu anlatacağım. N A S ile ilgili daha önce çok konuştum. Çok hızlı bir şekilde geçeyim. N A S nedir? N A S Network Attached Server. Yani bulunduğunuz network'e, e, bir dosya sunucusu kuruyorsunuz ve bu dosya sunucusu üzerinden network'teki tüm cihazların, bilgisayar, telefon, tablet hepsi ortak şekilde dosyalara erişebiliyor. En basit öz anlatımı bu. Bu videonun da konu benim evde halihazırda kullanmakta olduğum Asus R T A C seksen altı U router'ıma bu sefer N A S'a çevireceğim. Ben bir süredir bunu küçük bir şekilde kullanıyordum. Ee, ama son projemde evdeki normal kullandığım N A S'ımı iptal ettim ve bunun üzerinden devam etme kararı aldım. Eğer sizin evinizde de, e, bir adet Asus modem ya da router varsa dikkat etmeniz gereken birinci şey, cihazın arkasında U S B portu var mı? Gördüğünüz gibi bunda iki adet var. Buna birazdan değineceğim. Ve menüleri benim videoda anlattığım şekilde ise siz de bu U S B'lerin bir tanesine ya da ikisine de U S B hard disk, U S B S S D ya da U S B flash bellek takarak onu direkt dosyaya paylaşım olarak açabilirsiniz network'inize. Ve bu şekilde de N A S sahibi olabilirsiniz. Birinci adım şu. Eğer bağlamak istediğiniz cihaz sayısı fazlaysa ve U S B sayınız yeterli değilse benim kullandığım bir tane U S B hub diyorlar buna. U S B üç sıfır bu. Ee, o yüzden siz de üç sıfır kullanın. Eğer cihazınızın üç sıfır desteği varsa. Genel performansa müthiş bir artısı var çünkü. U S B iki sıfır ile U S B üç sıfır arasında müthiş derecede hız farkı var. Bilginiz olsun. Ee, çok yüksek meblağda hızlar beklemeyin. İşte normalde örnek veriyorum. U S B hard, S S D hard diskiniz dört yüz beş yüz megabaytları okuyorsa bunda en fazla yüz yüz yirmi megabaytları görebilirsiniz. Neden? Büyük ihtimal Asus'un içinde kullandığı işlemci ve U S B veri yolunun limitli olmasından dolayı yüksek hızlara çıkamıyorsunuz ama yani ev network'ünde çok yüksek süratli hızlara ihtiyacınız yoksa vereceği hız sizin için yeterli olacaktır. Ben aslında bu projeyi hazırlamadan önce sizlere videosunu da çektiğim, incelemesini paylaştığım Digitus'un çift hard disk girişli bu Dock Station'ını almıştım. Bunu kullanmayı düşünüyordum. U S B üç sıfır destekli, direkt dışarıdan on iki volt elektriğini alıyor. Cihazın U S B'lerine yüklenmeyecek falan diye. Ama maalesef Windows tarafında sıkıntısız çalışan bu cihaz, e, Asus'un kendi yazılımında sadece tek diskini görerek çalışıyor. İki diski birden gördüğüm zaman sadece tek diski görüyor. İkinci diski görmediği için bu projede pek bir işime yaramadı. E, sizin de bilginiz olsun. Eğer bu tür çift portlu bir cihaz bağlamayı düşünüyorsanız yüzde doksan çalışmayacaktır. Bu da bir ön bilgi. Digitus'un Dock Station'ı istediğim şekilde çalışmadığından dolayı disk kuracağım disklerin üzerine değişikliğe gitmek zorunda kaldım. E, disk sayısını azaltıp boyutlarını büyüttüm.
Ve bir adet de tampon disk olarak kullanmak için de iki yüz kırk gigabaytlık bir S S D kullanacağım. Bu özel bir S S D değil. İçinde SanDisk'in S S D Plus iki yüz kırk gigabaytlık bir diski var. Normalde işte iki buçuk inçlik U S B üç sıfır bir kutunun içinde çalışıyor. Bütün kurulumları bunun üzerine yapacağız. Bu videoda başka neler olacak? N A S'ın içinde ne olabilir? Torrent client olabilir, işte media server olabilir, işte time machine olabilir. Bunların hepsini göstereceğim size. Paket bir sistem olacak. Şimdi müsaadenizle ben bütün bu zamazingoları toplayıp bir araya getireyim. Ondan sonra cihazın arayüzüne bağlanıp geri dönelim. Şu anda Asus router'ın arayüzüne ulaştık. Ne demiştim ben size? Ben bir tane U S B hub kullanıyorum ve bu hub üzerinden iki tane disk bağlıyorum diye. Bakın gördüğünüz gibi şu anda iki tane U S B port var. Bir tanesinin üzerinde iki yazıyor. Ne yazıyor? İki tane U S B device, U S B cihaz bağlanmıştır yazıyor. Şuradan oka tıkladığınız zaman da iki tane disk görüyorsunuz zaten. Şöyle tıklayayım. Bakın bir tanesi iki terabaytlık, bir diğeri de üç terabaytlık iki tane disk var. Bizim bağladığımız S S D'miz ise burada. Şimdi benim önerim takacağınız diski cihaz üzerinden biçimlendirmeniz. Çünkü daha stabil çalışıyor. Eğer Windows üzerine biçimlendirilmiş, içinde dosyalar olan bir disk taktığınız zaman bazen çalışmıyor, çökebiliyor cihaz. Bilginiz olsun, diskin içine erişim yapamıyor. O yüzden içine önemli verileriniz olmayan, formatlandığı zaman sizi zarara uğratmayacak bir disk takabilirsiniz ya da en temizi boş bir disk takın. Böyle hiçbir veri kaybınız olmaz ya da varsa yedekleyin, ondan sonra takın. U S B'yi seçtikten sonra biçimlendir kısmına geliyoruz. Ben dediğim gibi Time Machine, ondan sonra işte File Server falan kuracağım için S D B bir disk etiketini kullanıyorum. Bu bir, iki, üç diye devam edebilir ama farklı bir isim kullandığım zaman Torrent Client'ta bazen sorun yaşadım. O yüzden bu şekilde bırakacağım. Gelelim dosya türüne. Burada üç tane dosya türü var. N T F S bizim kullanacağımız Windows tabanlı olan. FAT otuz iki dört gigabayt üzeri tek dosyaları desteklemediği için tercih etmiyoruz bunu. Ancak işte kullanacağınız sistem sadece FAT diskleri görüyorsa belki kullanabilirsiniz. İşte H F S'de eğer yanlışım varsa yorumlarda belirtirsiniz. Linux tabanlı bir, e, dosya formatı. Zaten bu router'ın içinde de minik bir Linux çalışıyor. Bu da onun formatı. Biz N T F S seçiyoruz şu anda. İstiyorsanız H F S'yi de seçebilirsiniz. Fark etmez. Ama büyük boyutlu disklerde H F S'de sorun çıkartıyor. Bilginiz olsun. N T F S seçelim. Biçimlendir diyelim. Evet, şu anda diski biçimlendirecek. Tamam diyorum. Bu işlem birazcık sürecek. Diski şu anda tanıyor. Bakın formatladı. Aşağıda dosyaları attı. Evet. Şu anda biçimlendirdik. Diskimiz hazır. Gelelim. U S B uygulamasına girelim. Eğer Time Machine kurmayacaksanız bu adımı geçebilirsiniz. Ben Time Machine'de kurup evdeki Mac bilgisayarlarımı da bunun içine yedeklemek istediğim için Time Machine'i kuracağım.
Tıklıyorum. Time Machine'i etkinleştir diyorum. Evet. Buradan disk seçeceğiz. Bizim bütün disklerimiz burada. Doğru diski seçin birden fazla disk kullanıyorsanız. S D B bire istiyorum ben. Şimdi burada önemli bir nokta var. Time Machine birim boyutu. Şimdi normalde bizim diskimiz ne kadar? iki yüz yirmi üç gigabayt şu anda formatlandıktan sonra. Eğer biz buna bir limit vermezsek Mac cihazlar bu diskin tamamını doldurana kadar yedekleme alır. Eğer diski farklı bir amaçla da kullanacaksanız bu yedekleme kısmını mutlaka güncelleyin. İstediğiniz boyuta girin. Ben yüz on gigabayt gireceğim. İki tane Mac'im var. İki tane Mac'im, e, top işte disk başı elli beş gigabayt. Hatta yüz, tabii yüz on yeter. ikiye bölelim tam. E, siz diskinizin boyutuna göre daha büyük bir alan verebilirsiniz. Tercih size kalmış. yüz on diyorum. Uygula diyorum. Bu yükleme işlemi bittikten sonra evet şu anda Time Machine server'ımız hazır. Mac'in ayarlarına girip Time Machine ayarlarına girip oradan direkt A'daysanız bunu görecek zaten. Bunu seçip ilerle dediğiniz zaman otomatik backuplamaya başlayacak. Gayet güzel. Evet, şimdi U S B uygulamasından devam edelim. Bir de torrent client kuralım. Download Master. Çok şikayet var. Evet, çok randımanlı değil. Yani onlarca dosya kullanıyorsanız yamulur. Ama işte on ve altında dosya indirecekseniz sıkıntı yaratmıyor. Bu da yerleştirmek de normalde install. Bunu seçiyoruz. Hangi diske kuracağız? Onu seçeceğiz. S D B bir. Burada benim güncellemem de gelmiş sanırım. Cihazın firmware'ine. Evet, diski seçtim. Bu kadar. Bununla ilgili bir tüyo daha vereyim. Ee, bazı disklerde kurarken bu sıkıntı çıkartıyor. Ben denedim. Bakın şurada ncurses diyor. Evet. Bunu kurarken cihaz çakılıyor maalesef. Çok uzun süreler bekliyor. Diskin artık yavaşlığından mı, diskle uyumsuzluğundan mı bilemiyorum. Ama S S D'ye kurarken bir sorun yaşamadım. Bakın geçti şu anda. Kurulumların hepsini takır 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 yapıyor. Eğer siz de kullandığınız diskte bu kısımda çakılırsanız e, diski değiştirin ya da istiyorsanız biraz makineyi kendi haline bakın. Çünkü çok küçük boyutlu bir sürü dosya kuruyor aslında. Alan çok büyük değil ama çok küçük dosyalar kuruyor. Büyük ihtimal mekanik diskler, e, zorlanıyor bunları kurarken. Evet, kurulum neredeyse bitti. Şu anda aktif hale getiriyor bizim torrent client'ımızda. Böylece Windows üstünden, Mac üstünden, cep telefonunuzdan, tabletinizden indirdiğiniz torrentleri direkt artık Download Master üzerine atıp indirebilirsiniz. E, videolarım böyle bile hızlı hızlı geçmiyorum. Ne kadar işlemlerin sürdüğünü görün diye. Download Master'ı bir başlatalım şimdi. Bakalım çalışıyor mu?
Evet, Download Master'ımız da hazır. Buradan ekle diyerek istiyorsanız torrent dosyalarını atabilirsiniz ya da magnet link yapıştırabilirsiniz. Bu arada sadece torrent değil, N B Z, Emul bunların da yapabiliyorsunuz. Şöyle kısa bir ayar göstereyim size. İndirme hızı, yükleme hızına limit verebilirsiniz. Ayarlar kısmında da buradan nereye indireceğini falan seçiyorsunuz dosyaların. Buradan portunu değiştirebiliyorsunuz. Dö-, indirdikten sonra işte göndermeye devam etsin mi? Bunu ayarlıyorsunuz. Kapatalım. Bunu nereden gireceksiniz? U S B uygulamasına geldiğiniz zaman burada Download Master var. Bunun üstüne tıkladığınızda size oraya atıyor. Ya da bakın I P adresi de zaten bu. Sonunda seksen seksen bir eklediğiniz zaman router'ınızın direkt bu ekrana geliyorsunuz zaten port numarasını eklediğinizde. Şimdi gelelim dosya sunucusu kurmaya. Bizim için en önemli kısım o. Sunucu merkezine geliyoruz. Buradan ağ yeri Samba paylaşımını seçiyoruz. Seçtik. Burada diskler görünüyor. Şimdi burada vereceğim bilgiler önemli. O yüzden kulağınızı iyi açın, iyi dinleyin. Hangi diske paylaşım verecekseniz onun üstüne bir kere tıkladığınız zaman bakın burada klasörler oluşuyor. Bu klasörlerin içine veriyorsunuz. Diskin kendisine veremiyorsunuz. O yüzden mesela ben S D B bir, bu bizim S S D'miz. Yeni bir tane klasör oluşturacağım. Yeni klasör ekle diyorum. Buraya mesela dosyalar diyelim. Ekle diyorum. Tekrar seçelim yolu. Evet. Dosyalara geldik. Bakın karşısında üç tane kutucuk var. Bunların anlamı ne? Üstte ne yazıyor? R, W, R, hayır. R, read, W, write. Yani oku ve yazma anlamına geliyor. Sol tarafta da kullanıcı hesaplarının olduğu yer var. Mesela admin diyor. Bende tek bir tane hesap var. Admin bilgileriyle bağlandığım zaman dosyalar klasörüne hem okuma hem yazma izni veriyor. Siz mesela admin yetkisini sadece siz kullanırsınız. Ondan sonra işte misafiriniz geldi diyelim. Buraya bir tane yeni bir tane eklersiniz. Buraya hesap ismine mesela misafir dersiniz. Şifreye de işte misafir bir, parola yeniden yazar, tekrar aynı şifreyi yazıyorsunuz. Ekle dediğiniz zaman buraya ikinci bir hesap daha geliyor. Hatta şöyle deneyeyim, göstereyim size. Misafir, misafir bir, misafir bir. Ekle diyelim. Buraya şimdi ikinci bir hesap daha gelecek. Evet, gördüğünüz gibi ikinci bir hesap daha geldi. Misafire tıklıyorum. Yine SanDisk'in içine giriyorum. Dosyalar klasörü. Ne diyor? Misafir.
Erişim yok diyor. Bakın erişimi kapattı. İstiyorsanız sadece okuma yetkisi verebilirsiniz. Mesela dosyalar klasörünü okusun ama torrentten indirdiklerimi görmesin. Misafir hesabıyla girildiği zaman torrent klasörünü görmez. Ya da evet hem okusun hem yazsın diyebilirsiniz. Bu şekilde bunu seçebilirsiniz. Tercih size kalmış. Buradan farklı hesaplar açabilirsiniz. Mesela çocuğunuz için ayrı hesap açabilirsiniz. Atıyorum çizgi filmlerinin olduğu bir dosya var. Sadece o diske erişim verebilirsiniz. O klasöre erişim verirsiniz. Onun haricindekilerin hiçbirine erişim vermezseniz ulaşamaz. Buradan da tekrar sil derseniz silebiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. İşlem gayet hızlı. Bir de F T P kısmı var bunun. F T P paylaşımına tıkladığınız zaman buradan istiyorsanız F T P etkinleştirip ve üstüne bir de One Access, yani siz evde olmasanız bile ya da network'ünüze bağlı değilken bile dosyalara erişim imkanı sunarsınız. Yalnız bunun için internet altyapınızdan dinamik I P değil statik I P almanızı öneririm. Çünkü artık birçok servis sağlayıcı dinamik I P adı altında birçok kişiye aynı I P veriyor. Maskeleme yöntemini kullanıyor. O noktada dışarıdan erişim yapamazsınız. O yüzden en temizi biraz fazla para ödeyip statik I P'yi alırsanız sizin I P'niz olur. O I P'niz değişmez ve o I P ile direkt One Access'ini de açtığınız zaman dosyalara uzaktan erişebilirsiniz. N A S'ımızı kurduk. Hiçbir sıkıntısı yok şu anda. Bir de deneme yapıp bakalım diske erişim yapabiliyor muyuz onu görelim. Bu bilgisayarımız şu anda. Burada bir tane yeni bir diske bağlayacağız. A sürücüsüne bağlan diyorum. X, istediğiniz harfi atayabilirsiniz. Geriden doğru gidelim. X olsun. Göz at diyelim. A'nın içine girelim şimdi. Buradan router'ı seçiyoruz. Bakın dosyalar klasörü geldi. Tıkladım dosyalara. Tamam diyorum. Son diyorum. Ve bağlandık. Buraya da gelmiş olması lazım. Evet. iki yüz yirmi üç gigabaytlık boş bir disk. Şöyle bir de dosya atmayı deneyelim. Benim burada iki buçuk gigabaytlık bir dosyam var. Şöyle de göstereyim size. iki buçuk gigabayt. Bunu S S D'mizin içine yükleyelim bakalım. Yapıştır. Evet. Hız göründüğü gibi ben şu anda kablosuz iki no, kablosuz beş gigahertz'den bağlıyım. elli altmış megabayt arasında veriyi aktarıyor. Video bu kadar. Rehber umarım açıklayıcı olmuştur sizin için. Adım adım her şeyi anlatmaya çalıştım. Videoyu beğendiyseniz de kanala abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Sizin destekleriniz bizim büyümemize çok büyük avantaj, çok büyük imkan. Bunu sakın unutmayın. O yüzden abone olmayı çok görmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.